Ben, ben, ben halay çekmeyi seviyorum, sevmiyorum değil. Ama bir günde hep bir saat halay çekilir. <laughs> Yedi saat çekilmez yani, bu da çekilmez. <laughs> Durmadan o kafandaki o garip şeyle, o yok de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip Aa! -a. Senin saçların şimdi böyle kısa görünce aklıma saçlarımın kısa olduğu zamanlar geldi. <laughs> İnşallah i̇şte, saçlarım bir an önce uzar benimki gibi falan olur. Ben seninki gibi olmasını istemem. Teşekkür ederim. Neyse böyle de diş fırçasına falan benziyorsun. Teşekkür ederim. Hayır yeni kombin yok artık karar veriyorum. Ne olsun? Çok korktum. İyi misin? Ay, Ay, şey ben seni Ay, Ay, <laughs> bırak kaldırın ben. Kalk. Dur ben geleyim ben. Ona bir benim gücüm lazım. Bekleyin. Çıkıyorsun gibi biraz. Can Bey. Can. Şu ne koy? Ne demek istiyorsun? Evet, bu Bahar. artık yok. Aa, o zaman benimle çıkar mısın? Aa! A, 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 a. Aa <laughs> olabilir miyiz lütfen? Ee, evet demesi lazım. Ee, evet. Bayılıyor. Sen evet, evet. evet. gün <laughs> yolda yürüyorum. Aa, Bize ne göreyim? Direğe çarptın. Sonra dedim ki. Ya senin orada ne, ne işin var? <laughs> Çocuklarımın babası <laughs> evimin direği. Ay, <Aa, gülüyor> babalarının fabrikaları var. Benim babamın fabrikası yok. Hangi arkadaşının babası? Ben de şimdi babası? fabrika konuşayım. Hangi arkadaşının babasının fabrikası var? <laughs> Sen kafayı mı yedin, dalga mı geçiyorsun? <laughs> ne fabrikası kızlar söyleyin. Dondurma fabrikası.